Pull komutunu incelemeye devam ediyoruz. Göreceğimiz ikinci katılama şekli döndürerek katı oluşturma. Geldim. Öncelikle bir eksene ve de bir profile ihtiyacım var. Geldim eksen olarak şöyle düz bir çizgi çektim. Dilerseniz bunu yardımcı çizgi haline de getirebilirsiniz. Getirmeseniz de çok bir önemi yok. Geldim. Bir de profil oluşturayım şöyle. Ölçülerine dikkat etmeden çiziyorum. Siz isterseniz ölçülü bir şekilde de oluşturabilirsiniz. Geldim çek komutuma girdim. Şimdi dikkat edin. Çek komutumla geldim yüzeyimi seçtim. Ve şu an ileri veya geri yaparsam veya ölçü girersem şöyle beş diyeyim mesela. Standart ekstrüzyon işlemini yapmış oldum. Kontrol Z ile geri alayım. Benim şu eksenimi göstermem lazım ki döndürerek katlama işlemi yapabileyim. Bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Yüzeyim seçili şu an. Buradan gelip döndür dersiniz ve de ekseninizi şu olarak gösterirsiniz. Gelip buna tıkladım. Ve şu an eksen olarak tanındığını zaten etrafındaki şekilden anlayabilirsiniz. Şu an tıklayıp çevirdiğim zaman gördüğünüz gibi dairesel bir katılama oluşturmuş oluyorum. Geldim Space'e bastım. Kaç derecelik olsun? iki yüz elli derecelik bir katılama gördüğünüz gibi oluşturdum. Kontrol Z ile geri aldım yine. Eğer ki siz tamamını çevirmek istiyorsanız, yani üç yüz altmış derecelik bir katı oluşturmak istiyorsanız tek yapmanız gereken Enter tuşuna basmak ve otomatikman üç yüz altmış derecelik katınız oluşacaktır. Şimdi devam edelim. Bir şey daha göstermek istiyorum. Geldim yine sketch açtım. Şu ekseni kullanarak açacağım. Tam arada kalan sketch'i kullanmak istiyorum çünkü. Şöyle önüme aldım. Buraya bir profil çizeceğim. Şöyle. Ve çek komutuma geri geldim. Şimdi geliyorum. Şu cismimi kapatayım. Şunu seçmek için. Seçtim. Tekrar cismimi aktif ettim. Eksen olarak şunu göstereceğim. Klavyeden alt tuşuna bastım. Ve bunu eksen olarak gösterdim. Gördüğünüz gibi eksen olduğuna dair işaretim de geldi. Şimdi dikkat edin. Bunu şu şekilde döndürdüğüm zaman kesme işlemi yapıyor. Diğer yönde döndürdüğüm zaman ise katılama işlemi yapıyor. Bu SpaceClaim'in standart çalışma mantığıdır. Saat yönü eksi yani kesme işlemi. Saat yönünün tersi ise artı yani katılama işlemi. Tabii ki siz bunu her zaman bu şekilde kullanmak zorunda değilsiniz. Şöyle kontrol Z ile geri aldım. Şuradaki seçenekler menüm bu sefer önem kazanacaktır. Gelip buradan kes seçerseniz ister saat yönü ister saat yönünün tersinde hareket edin. Yine de kesme işlemi yapacaktır. Geri aldım. Hatta buradan kes diyeyim. Ve şuna bastığım zaman üç yüz altmış derecelik bir kesme oluşturdum. Geri aldım. Ekle dedim. Ve Enter'a bastım veya buradan tam çekme dedim. Ve üç yüz altmış derecelik bir katı oluşturdum.
Bir daha geri alıyorum. Şöyle kesme diyelim ve yüz elli derece diyelim örneğin. Ve yüz elli derecelik bir kesme oluştursun. Bu birleşme yok özelliğini daha sonra göreceğiz. Döndürme ile katılamayı gördük. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek üzere.